Dragon Age Veilguard çıktı. Kod gönderdiği için EA'ye teşekkür ederim ve oyun anlaşılan Türkiye'ye çıkmaya karar vermiş. Konuyu bilmeyenler için şu videomda Dragon Age Inquisition'ın ülkemizde çeşitli nedenlerden dolayı yasaklandı. Yasak dediğimde oyun Xbox'ta yok, Steam'de falan var. Nasıl bir yasaksa bu. Ve Veilguard'ın da ülkemizde ön siparişe kapalı olduğu için acaba bize bu yeni yaptıkları oyunu çıkarmayacaklar mı endişesi vardı bünyede. Ben de o konuyla ilgili bir video yapmaya karar verdim. Ancak oyunu bu incelemede de gördüğünüz üzere Türkiye'de çıkarmışlar. Üstüne sağ olsunlar oyunun kodunu bana gönderdiler ve bu videomda da Dragon Age Veilguard nasıl bir oyun, oynamaya değer mi, ne gibi eksiklikleri var onları söylemeye çalışacağım. Eğer videoyu beğenirseniz, bakın sadece beğenirseniz, videonun sonunda beğeni atarsanız çok mutlu olurum. İncelemeden önce şöyle bir şey fark ettim ki o da bu oyun dünyada ve ülkemizde hiçbir insan evladının konuşmaması. Yani koskoca BioWare, Mass Effect'leri falan yapan firma, dünyada zamanda hatırı sayılır bir kitlesi olan bir serinin büyük bütçeli bir şekilde devamını çıkarıyor ve bu oyun yani Black Myth Wukong'dan bile daha az konuşuldu. Ve şu anda da çok fazla içerik çıkaran yok ülkemizde. Ya da ben metni yazdığım sırada herhangi bir video yok ülkemizde. Acaba bu oyunun ön siparişe kapalı olması konusunun ülkemizde konuşulmamasının nedeni bizim milletin oyunu iplememesi mi diye düşündürdü bu konu bana. Ama tüm bu meseleleri bir kenara atarsak yaklaşık 12 saatlik Dragon Age Veilguard deneyiminden sonra elimizde nasıl bir oyun var, gelin ona bakalım. Oyun bayağı epik başlıyor aslında. Bize büyük bir şehir tanıtılıyor ve bu şehirde kargaşa çıkmış. Biz de Rook olarak, bu arada ana karakterimize Rook diye sesleniyorlar, bu olayı çözmeye çalışıyoruz. Ve bu sırada da bize oyun savaş sistemi tanıtılıyor ki oyundaki beğendiğim şeylerden bir tanesi de savaş sistemi oldu. Vuruş hissiyatını güzel kotarmışlar. Ayrıca savaşlara eski oyunlar kadar olmasa da hafiften taktiksellik eklemişler. Bu konuda bu oyunun savaş sistemine en çok benzeyen oyunun Final Fantasy VII Remake olduğunu söyleyebilirim. Benim beğendiğim bir sistem bu çünkü öylece düşmana kılıç veya asa sallamaktansa zayıf ve güçlü yönlerini bilerek hareket ettiğimiz oyunları ben açıkçası tercih ederim. Yine neredeyse artık günümüzde her RPG oyunda gördüğümüz kılıçların nadirliği var. İşte yeşil olan az nadir, turuncu değerli falan gibi. Bu konuya farklı bir yaklaşım getirseler mi artık diye sormadan edemiyorum. Hani aklıma daha iyi bir çözüm gelmiyor fakat böyle cıvıl cıvıl renkler ile nesneleri ifade etmek biraz o dünyanın ciddiliğini bozuyor. Özellikle Dragon Age dünyasının ciddiliğini bozuyor. Dünyanın ciddiliği demişken ben bu oyundan öyle Dragon Age havası çok fazla alamadım. Sanki Dragon Age değil de herhangi bir ortaçağ RPG oyunu oynuyormuşuz gibi geldi. Ha tabii ki arada eski karakterleri görüyoruz önceki oyunlarda. Onlara bir saygı duruşu var fakat Dragon Age Origins'teki o ciddiliği, o kasvetliliği arar oldum bazı anlarda. Ama bu tamamen zevk ve renk meselesi. Siz bu dünyayı bu şekilde daha çok seviyor olabilirsiniz. Hikayede şöyle bir değinelim. Açıkçası oyunda inanılmaz ilerleme kat etmedim fakat hikaye fena değil gibi duruyor. En azından arkada merak gıdıklayan bir olay zinciri var. Çok spoil etmek istemiyorum fakat tanrılarla ilgili bir hikaye zinciri var ve olaylar buradan gelişiyor. Ben Dragon Age 2 ve Inquisition'ı deneyimlemedim fakat bu oyunun hikayesinin en azından tema olarak ilk oyuna benzettiğimi söyleyebilirim. Kabaca özetleyecek olursam dünyayı tehdit eden bir şey var ve ekipçe bunu durdurmaya çalışıyoruz. Hikaye işlenişi ve diyalog kalitesi olarak oyunu şu anlık bir tık zayıf bulduğumu itiraf etmem gerek. Özellikle diyalog yazımı konusunda BioWare'den daha iyi bir iş beklerdim. Çünkü bu ekip daha önce nasıl iyi diyaloglar yazıldığını kanıtlamış bir ekip. Henüz Baldur's Gate 3'ü oynamadım fakat Baldur's Gate'i deneyimleyip bu oyuna girmiş olsaydım muhtemelen diyalogları daha da zayıf bulurdum. Ama öyle kötü yazılmış bir diyalog kalitesi de yok, yanlış anlamayın. Yani idare eder seviyede. Oyunun RPG kısmı nasıl peki diye soracak olursanız orası hiç de fena değil derim size. Oyunda bazı yol ayrımı işaretiyle ilgili diyaloglar var ve bunların sayısı da bayağı fazla bu arada. Bu diyaloglar kabaca irili olsun, ufaklı olsun bazı sapmalara sokuyor size. Yani ufak bir örnek vermem gerekirse ekibimizden birisi bir güç nesnesi buluyor ve oyun benden bu olayı yorumlamamı istiyor. Ben de bu noktada hani bak başımıza bir iş açabilir bu, bence dikkatli ol gibisinden bir şey diyorum ve sonrasında karakter sana bunun tehlikeli olmadığını kanıtlayacağım tarzında bir iki cümle kuruyor. Sonralarda ise tamamen ara sahneli bu diyaloğa adanmış bir yan görev zinciri açılıyor. Şimdi bu gerçekten benim seçimime göre olan bir şey mi yoksa bu görev her halükarda olacak mıydı kestirmem için oyunu bitirip bir daha bakmam gerek. Fakat eğer değilse bile bir şeylere etki ettiğiniz illüzyonunu oyun gayet iyi veriyor efendim. Oyundaki boss tasarımı da bir tık zayıf geldi bana. 11-12 saatte adından söz ettirecek olan ne boss'tu diyecek hiçbir boss yoktu. Aynı zamanda düşman çeşitliliği de biraz az gibi. Öyle çok fazla düşman ile karşılaşmadım şu ana kadar. 2-3 tip düşman tipi var diyebilirim. Oyun genel olarak lineer bir çizgide ilerliyor ancak bir bölge izleyişiniz bittiği zaman o bölgede yapılacak opsiyonel görevler oluyor. Ve bunların bazıları üzerine düşünülmüşken açıkçası bazıları da olması için koyulmuş gibi hissettirmiyor değil dostlar. Yani yan görevler bir Witcher 3 kalitesi değil fakat bu yeni Assassin's Creed oyunları kadar da kötü yan görevler yok. Oyunun atmosferini de övmeden olmaz diye düşünüyorum dostlar. Oyundaki manzaralar enfes duruyor gerçekten. Gerçekten etraf inanılmaz iyi gözüküyor. Çok fazla oyunlarda bu tarz manzaraymış işte etrafmış çok önemsemem fakat burada gayet güzel bir işçilik olduğunu söylemem gerek. Teknik kısımlardan da bahsedip şimdilik incelemeyi bitireyim dostlar. Bende RTX 3060'lı bir laptop var ve oyun gerçekten laptopumu bayağı bir zorluyor. Oyun çok güzel gözüküyor dedik. E tabi her gülün dikeni olduğu gibi güzel manzaraların da dikenini bilgisayar çekiyor. Ama ayarları düşürmektir, DLSS'i ayarlamaktır derken stabil 60 FPS'i çoğunlukla yakalıyorum diyebilirim. Eğer oyunu oynamayı düşünüyorsanız orta ileri bir seviye bilgisayar ile oynamanızı tercih ederim dostlar. Eğer oyunu bitirdiğimde anlatılmaya değer bir şeyler görürsem bir video daha yaparım. Kısaca elimizde bazı yönleriyle ortalama, bazı yönleriyle de ortalama üstü bir oyun var. Ancak bu haliyle oyun güzel bir yapım gibi duruyor dostlar. Eğer RPG oyunlarını seviyorsanız kesinlikle oynamanızı öneririm. Vallahi açıkçası bu senenin şaşırtan oyunlarından birisi oldu benim için Dragon Age The Veilguard. Kesinlikle daha iyi olmasını beklediğim yönleri vardı fakat daha oyunu bitirmedik. Yiğidi öldürmek olmaz. Belki de ileride hakkını veririz. Buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenirseniz sevinirim dostlar. Görüşmek üzere.